Herkese merhaba, Günün Tadı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde kanlıca mantarı var. Çam mantarı da deniyor aynı zamanda. Şöyle biraz irice mantarlarımız. Çok lezzetli, çok güzel bir mantar. Görmüşken her yerde bulunmuyor çünkü. Alıp denemek istedim. Şimdi mantarlarımın şu yüzeylerini yıkayarak başlayacağım. Bir de büyük bir tencereye su koydum. Kaynatıyorum. Şu yüzeylerini yıkayacağım. Şuradaki aralıklara giren kumlar var. Mantarları 15-20 dakika kadar haşlayacağım. O araya giren kumlar da haşlama suyunda temizlenmiş olacak. Mantarların yüzeyini güzelce yıkadım. Haşlamadan önce şu sap kısımlarını şöyle dibinden keseceğim. Çünkü saplar kullanılmayacak. Siz de benim gibi mantar severseniz eğer kanalımda farklı mantar tarifleri var. Borazan mantarı, işte kestane mantarı gibi sayfamdan o videolara da bakabilirsiniz. Kanalıma abone olup bir sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Su kaynamaya başladı. Şimdi mantarlarımı yerleştiriyorum. Aslında mantarlar çok büyük. Doğrayıp da koyabilirdim ama tercih etmedim ezilir diye. Yaklaşık bir 15-20 dakika kadar kaynayacak. Mantarlar 15 dakika kadar haşlandı. Şimdi kevgir yardımıyla çıkartıyorum. Tavaya bolca zeytinyağı koydum. Şöyle altını yakayım. Yağ ısınınca mantarları ekledim. Şöyle zeytinyağında güzelce kavuracağım. 2 diş sarımsak ekledim. 1 çay kaşığı kadar pul biber ekledim. 1 çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Baharatlar tabii tercihe bağlı. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Pilav ve hindi eti hazırlamıştık. Çorba olarak da Fransız usulü soğan çorbası var ve yanına kendi yaptığımız üzüm suyu. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.